Mustafa Kemal'i laikliğe yönelten ana neden Kurtuluş Savaşı sırasında dinin nasıl İngilizlerin, İngiliz işgal kuvvetlerinin elinde kullanıldığını görmekten kaynaklanır. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hazreti Muhammed'in torunu olduğunu ileri süren Mekke Şerifi Hüseyin, ki gayet iyi bilirler, İngiliz Entelijans Servisi'nin ajanıydı. Altınlar alırdı, ondan yönetilirdi. Mustafa Kemal ve arkadaşları, silah arkadaşları bu savaşlarda dinin nasıl emperyalist güçler tarafından kullanıldığını gördü. Ve o nedenle din duyguları ve dince kutsal kavramlar üzerindeki siyasal ve ticari amaçları ortadan kaldırmak istedi. Gerçekte vicdan özgürlüğü, gerçekte demokrasi laik toplumda meydana gelir. Çünkü anti-laik toplumda dince kutsal kavramlar tıpkı Sayın Mezarcı'nın yaptığı gibi siyasal amaçlarla her gün sömürülür. Ya da burada hiç tek kelimeyle karşı çıkamadıkları Arap sermayesi, Arap kapitülasyonları tarafından Türkiye'de kurdukları bankalar aracılığıyla, banker sistemleri aracılığıyla sürdürülür. Mali çıkarları sürdürülür. Bu bir Arap kapitülasyonudur, bu bir sömürüdür. Mustafa Kemal de işte dinin gerçek yerine oturtulması, Allah'la kul arasında.